Yukarıda verilen önermelerden hangileri doğrudur? on dört yaşındaki bir kişinin beş yıl sonraki yaşı on dokuzdur. beş yıl sonraki dediği için yani beş sene daha büyüyecektir. on dört artı beş sene eklediğimde on dokuz olacaktır. bir doğrudur. ikiye baktığımızda yedi yıl önceki yaşı on yedi olan Ahmet'in bugünkü yaşı yirmi dörttür. Evet, yedi yıl önce on yedi ise on yedinin üstüne yediyi ekledim. Şimdiki yaşını yani bugünkü yaşını bulmak için yirmi dörttür. iki de doğrudur. üçe baktığımda bugünkü yaşları farkı yedi olan iki kişinin üç yıl sonraki yaş farkı dörttür. Arkadaşlar bu öncül yanlıştır. Şunu asla unutmuyoruz. Yaş farkı kaç sene geçerse geçsin hiçbir zaman değişmez. Dolayısıyla cevabım bir ve ikiden B seçeneğidir.
Bugünkü yaşları toplamı kırk üç olan iki kişinin beş yıl önceki yaşları toplamı otuz üçtür. Ne yapacaktık arkadaşlar? kırk üçten iki çarpı beşi çıkaracaktık. Bu da kırk üç eksi on demektir. Yani otuz üç olur. Dolayısıyla doğrudur. üç yıl sonraki yaşları toplamı elli altı olan üç kişinin yedi yıl sonraki yaşları toplamı altmış sekizdir. Burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. üç yıl sonra yedi yıl sonra, yani aradan geçen zaman farkı dört. O zaman elli altı artı dört çarpı üç diyeceğim. Bu da elli altı artı on iki olacağı için altmış sekiz olur. Dolayısıyla öncülümüz doğrudur. Bugünkü yaşları toplamı seksen olan beş kişinin dört yıl sonraki yaşları toplamı yüz yirmidir. Şimdi beş yıl, beş kişi dört yıl. O zaman beş çarpı dört artacak. Artı seksen dersem buranın yüz olması gerekir. Ama yüz yirmidir demiş. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz yanlıştır. Buna göre doğru seçeneğimiz B şıkkı.
Babasının ve amcasının yaşlarını merak edip babasına soran Ekrem babasından aşağıdaki bilgileri alıyor. Amcam benden üç yaş büyüktür. Şimdi amca diyelim ve Ekrem'in babası diyelim, baba diyelim. Babanın yaşı x ise amcanın yaşı üç yaş büyük olduğu için x artı üç. İkimizin yaşları toplamı yetmiş birmiş. O zaman ikisini topladığımda yetmiş bire eşit olacak. üçü karşı tarafa attım altmış sekiz. Her tarafı ikiye bölersem x otuz dört geldi. Ekrem'in babası kaç yaşındadır? Babası x yaşındaydı, yani otuz dört yaşında oldu.
Merve'nin bugünkü yaşı x'miş. Şimdi bugünkü yaşı ya da şimdiki yaşı x'miş. on yıl sonraki yaşı. on yıl sonra ne olacak Merve'nin yaşı? X'ti, on yıl eklendi. iki x eksi on iki olacağına göre diyor. O zaman bizim x artı on dediğimiz ifade iki x eksi on ikiye eşit. X'i karşı tarafa attım. Eksi on ikiyi de bu tarafa geçirdim. X de buradan yirmi iki oldu. Derya X, Demet X eksi yedi yaşındadır. Buna göre Demet X yaşına geldiğinde Derya kaç yaşında olur? Şimdi Demet'in şöyle düşünelim. Derya diyelim X yaşında. Demet de X eksi yedi yaşında. Demet'in ben ne istiyorum? X yaşına gelmesine dikkat edin. yedi yıl eklenmiş değil mi? yedi yıl sonraki yaşı aslında. O zaman yedi yıl Derya içinde geçecek. O zaman yedi yıl sonra Derya'nın yaşı X artı yedi olacaktır. Emre X, Erdal Y yaşındaymış. Hemen yazalım. Emre X, Erdal da Y yaşında. Buna göre Emre üç x yaşına geldiğinde Erdal kaç yaşında olur? Şimdi bakalım arkadaşlar. X de üç x oldu. Yani iki x yıl geçti değil mi? Yani iki x yıl sonraki yaşı oldu. O zaman iki x de buraya eklediğimde Erdal'ın yaşı Y artı iki x olacaktır. Yani D seçeneği. Asya doğduğunda Ali dört yaşındaydı. O zaman Asya yeni doğdu ve Ali o zaman dört yaşındaydı. Asya X yaşına geldiğinde, Asya'yı sıfır yaşında gibi düşünelim doğduğunda. X yaşına geldiğinde aradan ne kadar geçecek? X yıl geçecek değil mi? O zaman Ali için de aynı şekilde X yıl geçti. Dolayısıyla Ali'nin yaşı dördün üzerine X eklersem dört artı X şeklinde oldu. Bir annenin yaşı kızının yaşının iki katıymış. Şimdi anne diyelim ve kız diyelim. Kızın yaşına x dersem annenin yaşı iki x olacak değil mi? iki katı dediği için. dört yıl sonra kızının yaşı. E şimdi dört yıl sonra eklediğimde kız x artı dört oldu. Anne için de dört yıl geçecek, iki x artı dört oldu. Bize ne demiş arkadaşlar? dört yıl sonra kızının yaşı yirmi dört olacağına göre. Yani x artı dördün yirmi dört olacağını söylemiş. X de buradan yirmi oldu. Annenin bugünkü yaşını soruyor. Yani bizden iki x'i istiyor. X gördüğüm yere yirmi yazarsam iki x de ne olur arkadaşlar? kırk olur.
Bir annenin yaşı otuz dört, çocuğunun yaşı sekizmiş. Kaç yıl sonra annenin yaşı çocuğunun yaşının üç katı olur diyor. Şimdi anne dedim yine otuz dört yaşında ve çocuk da kaç yaşında? sekiz yaşında. Şimdi aradan diyorum ki x yıl geçsin, bilmiyorum. Çocuk x artı sekiz yaşında oldu. Anne de otuz dört artı x yaşında oldu. Diyor ki annenin yaşı çocuğun yaşının üç katı olur. Yani otuz dört artı x eşit olmalı üç çarpı x artı sekize. Ne geldi? otuz dört artı x eşittir. üçü dağıtıyorum. üç x artı yirmi dört. X'i bu tarafa geçirdim. iki x oldu. yirmi dördü de diğer tarafa geçirdim. otuz dört eksi yirmi dörtten on oldu. X de buradan ne geldi? beş geldi. Cevabım A seçeneğidir.
Bir baba ve üç çocuğunun yaşlarıyla ilgili olarak baba elli dört yaşındadır. üç çocuktan ikisi ikizdir. altı yıl önce çocukların yaşları toplamı babanın yaşına eşittir bilgileri verilmiştir. Buna göre büyük çocuğun bugünkü yaşı en az kaçtır deniyor. Şimdi arkadaşlar altı yıl önce yani baba kırk sekiz yaşındayken çocukların yaşları toplamı babanın yaşına eşitmiş. Yani x artı x artı y kırk sekiz eşit diyorum. Buna göre iki x artı y eşittir kırk sekiz olur. Eğer çocuklar üç yüz olsaydı o zaman bunların her birine on altı verirdim. Fakat üç yüz olamadığına göre demek ki ve büyük olan çocuk tek çocuk olduğuna göre küçük çocukların yaşına on beş vereceğim. Yani kırk sekiz eşittir otuz artı y olacağı için y eşittir on sekiz bulunacaktır. Doğru seçeneğimiz E şıkkı. Emine ile Mısra'nın bugünkü yaşlar toplamı kırk sekizdir. Emine dört yıl geç, Mısra altı yıl erken doğmuş olsaydı yaşları eşit olacaktı. Yani E artı M eşittir kırk sekiz dersem ve E eksi dört eşittir M artı altı dersem E eşittir M artı on olur. Bunu yukarıda yerine yazarsam M artı on artı M eşittir kırk sekiz dediğimizde iki M eşittir otuz sekiz, demek ki M eşittir on dokuzdur. Bize zaten Mısra'nın yaşı sorulmuştu. Doğru seçeneğimiz D şıkkı.
Serkan ile Selim'in yaşları ile ilgili olarak yaşları toplamı yaşları farkının üç katıymış. iki yıl sonra yaşları toplamı yaşları farkının dört katı olacaktır. Şimdi Serkan diyelim şu şekilde X yaşında olsun. Selim de arkadaşlar Y yaşında olsun. Yaşları toplamı yaşları farkının üç katıymış. Yani birinci bilginin ışığında X artı Y'nin üç çarpı X eksi Y olduğunu söyleyeceğim.
iki yıl sonra yaşları toplamı. Şimdi iki yıl sonra Serkan x artı iki yaşında oldu. Bu da y artı ne oldu? iki yaşında oldu. Yani x artı y artı dört. Şimdi x artı y artı dörtte yaşları farkı yine değişmeyecek arkadaşlar. dört katıymış. Yani dört çarpı x eksi y diyeceğim. Benden neyi istiyor? Selim'in yaşını istiyor. Şimdi birinci denklemi yani şu kısmı çözersek hemen bir bakalım. X artı y eşittir üç x eksi üç y geldi. O zaman buradan ne geldi arkadaşlar? dört y eşittir iki x. Sadeleştirirsem x eşittir iki y gelmiş oldu. Şimdi diğer denklemde yani şu denklemde x gördüğüm yere iki y yazarsam iki y artı y artı dört. X yerine iki y yazdım. Y'yi çıkardım. Y yani dört y'ye eşit geldi. Bu durumda üç y artı dört eşittir dört y ise y de buradan ne geldi? dört geldi. Benden neyi istiyordu? Selim'in yaşını istiyordu. Şimdi baktığımız zaman y yerine dört verirsem x de ne gelir bu durumda? sekiz. Yalnız şuna dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Ben burada x eksi y kullandım. Belki Selim daha büyük yaşında da olabilir ya da Serkan daha büyük yaşında. Yani bu yaşlar sekize dört şeklinde de olabilir. Zaten dikkat edin, bana olabilir diye soruyor sorunun kökünde. Dolayısıyla cevabım B seçeneğidir.